Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Hasan Can. Bugün sizlerle nasıl Euro Truck Simulator iki full bir şekilde indirilir, nasıl çoklu oyunculu oynanılır onu göstermek istedim bu videomda da. Ee, arkadaşlar internete baktığımız zaman linklerin yüzde seksen yüzde doksanları bozuk ya da kırık. Ben bunu daha bugün indirdim, hatta daha beş dakika önce. Yani hiçbir sorun olmadı, oynadım direksiyon setimle. Nasıl indirebileceğinizi göstereceğim bu videoda da. İnşallah bilgisayarınıza indirilir. Hemen Google'umuza tıklıyoruz. Buradan ben size bir link vereceğim açıklamalar kısmına. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz Euro Truck Simulator iki oyununuzu. Da niye yüklenmiyor? Niye gitmiyor sayfaya anlamadım şu an. Gitmesi lazım. Evet, gitti. Buradaki saniyeyi bekleyeceğiz. beş, dört. Geç diyoruz. Bu sayfayı kapatalım. Ve direktman aşağı Euro Truck Simulator iki torrentle indirme şeyi attı. Buna tıklayalım. Buradan bunu kapatalım. Evet, torrent açıldı. Buradan tabi ben yapmayacağım. Bunu kapatalım. Burada yani yüklenecek, gönderiliyor yazıyor. Gönderiliyor iki kere tıklayacaksınız. Önünüze bu çıkacak arkadaşlar. Eğer buna böyle tıkladığınız zaman böyle bir şey çıkarsa, yani Windows yedi, Windows sekizde çıkmaz. Benimki Windows X P olduğu için arkadaşlar çıkmıyor. Böyle tıkladığınız zaman bu yani normal direktman Euro Truck indirme şeyi çıkması lazım. Çık, çıkmıyorsa yani Windows X P kullanıyorsanız WinRAR arşivine atacaksınız arkadaşlar. O nasıl olacak? Hemen göstereyim. Buradan yeni diyoruz. Buradan WinRAR arşivine tıklıyoruz. WinRAR arşivine bu dosyayı tutup bırakacaksınız arkadaşlar. Ben yaptım burada şu an. Şunun gibi olacak. Buna tıklayacağız. Bu saniye geçsin. Dolduğu zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, açtı. Buradan bunu kapatıyoruz. İşimiz artık burada. Burada bir sürü şeyler var. Setup exe. Eğer Euro Trucks'ı buradan kuracaksınız. Setup exe'den tıklıyoruz. Tabi bende kurulu olduğu için kurmaz. Setup exe'den kuracaksınız bunu. Kurduğunuz zaman finish diyeceksiniz. Ve işiniz artık crack dosyasında bin, bin x altı. Buradaki bütün alıp C T R L artı A yapacaksınız arkadaşlar.
Aynı bu şekilde. Ondan sonra bunu kapatacağız. Oyununuz kurulduğu zaman crack'teki bütün her şeyi kopyalayın. Bilgisayarım yerel diskçe Program Files. Buradan arkadaşlar C G C Software diye bir uygulama gelir bu oyunu indirdiğinizde. Buna tıklayın. Gördüğünüz gibi Euro Truck klasörü burada. Buna da tıklayın. Buraya o kopyaladıklarınızı atın. Ben attım. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. İşimiz bitti. Bir iki üç kere yenileyin. Size de göstereyim çalıştığını. Euro Trucks'a giriyoruz. Giriyor şu an. Tabii ben video çektiğim için direktman girmedi. Video çekmesem direktman giriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Euro Trucks girdi. E S C E S C diyoruz buralara. Açılmasını bekleyelim. Evet, açıldı. Buradan yeni birini oluşturmak istiyorsanız yeni oluştur deyin. Yeni oluşturduktan sonra tıklıyoruz. Buradan isminizi seçin. Mesela ben seçeyim. Minecraft hileleri, yani Minecraft hileleri. Buradan resimlerini seçebiliyorsunuz. Atıyorum bunu seçelim. Buradan tırınızı seçebiliyorsunuz. Yani ilk oyuna başladığınızda bu tırı süreceksiniz. Ondan sonra iş aldığınız zaman yeni yeni tırlar gelecek. Renault diyelim. Şirket logonu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ben ateşliyi seçeyim. Şirket ismi ne olsun? Abone olsun. Dil Türkçe. Oyun alanı Avrupa. Oluştur diyoruz. Buradan direksiyon setim takılı olmadığı için çıkmadı. Buradan klavyeden ayarlayabiliyorsunuz. Basit otomobil. Sihirbazı tamamla. Yükleniyor burası. Yani bu oyun Windows X P'ye yüklendi ise bütün bilgisayarlara yüklenir. Çünkü benimki Windows X P otuz iki bit. otuz iki bit ve altmış dört bitlileri iniyor kesinlikle. Bir sorun oluş-, oluşmadan. Burası da yüklenmedi ya. Dediğim gibi arkadaşlar, video çekmesem buraya geçiyor da videoda olduğumuz için şu an böyle geç yükleniyor. En azından ben size açıldığını göstereyim de ondan sonra demeyin. Oldu olmadı. Seçimi onayla. Evet. Eğitime bir gidelim.
En azından göster göstermiş oldum oyunun açıldığını. Bir de bir iki üç dakika tırı sürelim. Bakalım ne oluyor. Online oynamak için de diğer videoda anlatacağım onu da. Normalde bu Steam diye bu uygulamada yirmi otuz lira. Evet, öğreticiye geldik. E S C E S C. Sür bunu. Buradan E'ye basıp motoru açıyoruz. Tabi bu ekran görüntüsü böyle olmayacak arkadaşlar. Video çektiğim için bulanık gözüküyor şu an. Buradan gideceğiz. Döneceğiz. Çıkış kapısını bulalım. Bu tarafta galiba. İnşallah buradadır. Ondan sonra bir daha geri dönmeyelim. Evet, burası. F beşi açalım. Bırakacağımız yer şurasıymış. Hemen dönelim buradan. Euro Truck videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmuyoruz. Ters yoldan <laughs> gidiyormuşuz bu arada. Buradan dönelim bir. Tabi kasmıyor arkadaşlar kesinlikle. Bakabilirsin yani kasıyorsa deyin ne kadar salaksın deyin yani. Şu an videoda olduğum için kasıyor. Buradan bir giriş yapalım şöyle. Direksiyon setimizle ve webcam olarak oynayacağız Euro Trucks'ımızı. Enter diyelim. Mükemmel çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar çalıştığını da gösterdik. Alt tab yapalım. Sizde de böyle olur arkadaşlar. Kesinlikle bir sorun oluşmaz. Güzel ve arkadaşlarınızla oynayın. Bugünlük de bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.